Şu anda boyadan önceki halinin çekimini yaptığımız proje Enez Hasköy'de. Toplamda yüz yirmi metrekare bu proje. on yedi gün gibi kısa bir sürede bu hale getirdik. Ve bu şekilde binalarımızın etrafında attığımız temelleri görüyorsunuz. Yani betonarme bina yapılacakmış gibi temel atıyoruz, üstüne prefabrik bina koyuyoruz. Şurada, şurada binamızın yüksekliği bir kırk. Yani kot alırken en yüksek yerden kot alıyoruz. Yani en alçak noktada bir metre, bir buçuk metre, iki metre ne çıkarsa artık. Ama bir prefabrik bina en az altmış santim falan yerden kaldırılırsa daha sağlıklı olur. Müşterilerimizin talep ediyor. Hep bitmiş hallerini çekiyoruz. Bu hallerini de videolarını isteyenler var. Bu şekilde çelik kapının önüne bir ayakkabılık. Çelik kapımız. Burada bir yatak odamız. Bu yatak odamızın içinde ebeveyn banyomuz var. Burada bir ba-, ortak banyo tuvaletimiz var. Burası salon. Bu proje Enez Hasköy'de. Bugün kaloriferlerini, altyapı tesisatlarını şapın altından çekiyoruz. Burada da bir yatak odamız var. Burada da bir yatak odamız var. Bu yatak odamızın içinde de ebeveyn banyosu var. Böyle. Kesinlikle ve kesinlikle içten metaller belli olmasın diye alçıpan vidalıyoruz. Ondan sonra alçı çekiyoruz. Eğer bu alçıpanları vidalamazsak, alçı çekersek yani bir iki sene içinde çatlama, dökülmeler olur ama bu şekilde olma imkanı yok.
Bu yüz yirmi metrekare bu projede üç tane banyo tuvalet var. Burası mutfak. Burası mutfağımız. Müşterimizin manzarası mükemmel, orman manzaralı. Mutfağımızın içinde böyle bir kilerimiz var. Burası kiler. Çok güzel bir proje. Müşterimiz düşüncelerini söyledi. Tasarım tamamen bana ait. Böyle mutfak. Burada da bir balkonumuz var. Böyle bu şekilde. Güzel, çok kullanışlı bir proje. üç artı bir, iki yatak odasının içinde ebeveyn banyosu var. Bir de ortak banyo tuvalet var. Bu şekilde. Yani on yedi on sekiz gün gibi kısa bir sürede bu hale getirdik. Toplam proje yüz yirmi metrekare. Burası Enez Hasköy, Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak bitim videolarında görüşmek üzere. Herkese hayırlı, bereketli günler dilerim.